Baykuşun uçuşu ve hızlı trenin gürültüsü. Japon mühendisler hızlı trenleri tasarlarken karşılaştıkları önemli probleme kuşların tasarımıyla çözüm bulmuşlardır. Baykuş, tüm kuşlar içinde en sessiz uçuşu gerçekleştirir. Baykuşların düşük sesle uçmasının ardındaki sırlardan bir tanesi kanatlarındaki kıvrımlardır. Baykuşların kanatlarında diğer kuşlarda bulunmayan gözle görülebilen pürüzlü tüyler vardır. Mühendisler trenin üzerindeki gürültüyü baykuşun sahip olduğu düzensiz tüy prensibine benzeyen kanat şeklinde pantograflar kullanarak azaltmışlardır. Allah, baykuşları ve teknolojiye ilham olan kanat tasarımlarını kusursuz olarak yaratandır.